Selamlar herkese. Bugün bingo derbi başladı. Biz şu anda birinci gidiyoruz ama peşimizdeler. Yani bu daha çok değişir. Çünkü daha yeni başladı sayılır. Ee, bugün bingo derbiyi anlatayım dedim. Çünkü e, bingo derbi diğer derbilerden biraz zor bir derbi. Aslında e, mantığını anlayınca kolay. Şurada da görevi görebilirsiniz hatta. Göstereyim. Bir dakika. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Hı. Bingo madeni üç. Bingo derbilerde yirmi çizgi kazan. Şimdi bingo derbiye bir gidelim. Bingo derbisinin özelliği e, bingo derbisinde iki tane pano olması. Birincisi derbi panosu, diğeri bingo tahtası. Bingo tahtasındaki görevleri hiçbir şekilde silemiyorsunuz. Yani şuradaki. E, buradaki görevlerin hiçbirisini silemiyorsunuz. Ve görevlerinizi bunlara göre almak zorundasınız. Hangi hangi çizgiyi, hangi satırı ya da hangi sütunu yapacaksanız ona göre almanız gerekiyor görevlerinizi. Burada mesela balık yerinde yedi yazıyor. yedi kişi bu görevi yapmak zorunda. Bu yedi, yedi görev, yani yedi görev yapılmalı. Ee, kişi sayısı olarak değil. İsterseniz yedi tane görevi tek bir kişi de yapabilir ama bu çok zor oluyor. Örneğin şu kasaba ziyaretçisi altı demiş. Biz bitirmişiz. Biz şu satırları yapıyoruz şimdi. Şu, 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 şu. Böyle çapraz gidiyoruz. İsterseniz çapraz da gidebilirsiniz bu arada. Çapraz da gidebiliyor. Ee, ben bunları işaretleyeceğim zaten size. Şöyle. Buradaki panoyu silebiliyorsunuz. Bakın. Biz şu anda bütün bingo derbileri yapılıyor bizim. Burada önce önemli olan e, buradaki görevleri seçmeniz. Size en kolay hangisi ise, hangi satırdaysa, hangi sütundaysa ya da hangi çaprazdaysa o görevleri seçmeniz ve bitirmeniz. Biz şimdi mesela şu satırları, şu sütunları ve hmm, bu çaprazı bitirdiğimizde bizim şuraya üç tane ödül açılacak. Ta aynı tavşanda olduğu gibi ekstra ödüller için bingoyu tamamla dediği yere aynı tavşanda olduğu gibi üç tane ekstra ödül açılacak.
Tek yapmanız gereken buradan satır sütunu seçmek. Güzel bir şekilde. Ee, hangisi en kolay gelirse onu seçin. Üretim görevleri e, zor oluyor ama bazen mecbur kalıyorsunuz. Çünkü diğer sütunlarda daha zor görevler gelebiliyor. Bazen mecbur kalıyorsunuz. O yüzden de üretim görevlerini de yapmak zorundasınız. Onu da anlatayım şimdi. Üretim görevleri gel- gelirse yapmak zorunda kalırsanız nasıl yapıldığını. Diyelim ki bize şu üretim görevi geldi. altı kere yoğurtlu içecek. Şimdi bu yoğurtlu içeceği diyelim ki burada ürettiniz. Ürettiniz, ürettiniz, ürettiniz ve son kutuya kadar doldu. Ya da ben mesela farklı bir şey üstünden anlatayım. Diyelim ki bana bunu salsayı üretme görevi geldi. Bu salsayı üretme görevi geldi. Atıyorum. Bakın burada biriktirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim ağılım dolu olduğu için şöyle göstereyim ağılımı da. Benim ağılım dolu olduğu için üç bin elliye üç bin elli ben buradaki salsaları toplayamıyorum. Ve hala üretime devam edebiliyorum. Bakın. Bu şekilde. Şimdi buradaki dokuz tane de sals, dokuz tane salsa da olmuş olsa buraya gelecek ve hiçbir şekilde ben bunu toplayamayacağım. Görev geldiği an, salsa görevi diyelim ki geldiği an buradan alıyorum derbi panosundan. Ondan sonra ağılımı bir tık boşaltıyorum. Kaç tane salsa istiyorsa ona göre boşaltıyorum ve bunları toplamaya başlıyorum. Görevimi bitiriyorum. Arkasından hemen salsa görevi gelse bile, görev, görev olarak salsa gelse bile tekrar o görevi alıp bir daha bitirmiş oluyorum. Çünkü buraya otuz tane, otuz otuz beş tane biriktiriyor olabilmeniz lazım. Bu makine önüne. Yani bunun, bu taktiğin adı da makine önü taktiği. Çok kullanılıyor. Şöyle göstereyim hatta. Hmm, diyelim ki bu görev geldi. Şu şerbet üretme görevi. Buraya bakın. Görüyor musunuz? Şerbetleri atıyorsunuz. Ben hiçbir şekilde toplayamıyorum bunu. Üretim göreviniz toplamalı bir şey olduğunu varsayarsak. Diyelim ki size ne gelmiş olsun? Pasta. Bir saniye.
Derbiye bakıp geldim. Derbi görevi var mıymış çikolatalı dondurma diye de. Yokmuş. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Çünkü benim üretimlerimde şu anda hiçbir şey yok. Ben şöyle anlatayım size. Bunun mantığını zaten anlayınca diğer ürünlerde de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Bakın. Şimdi ben buna bastığımda ağıl dolu uyarısı geliyor bana. Yukarıda. Bakın. Ağıl dolu. Şimdi bu ağıl dolu dediği için ben bunları toplayamıyorum. Ama diyelim ki bana çikolatalı e, dondurma üretme görevi geldi. Ben bunu görev gelmeden önce bitirmek istiyorum. Bu görevi görev gelmeden önce bitirmek istiyorum. Makine önünde dursunlar istiyorum. Gelince toplayayım istiyorum. Şöyle yapıyoruz. Bir gidip kakao toplayayım. Bakın. Çok basit. Şunu alıyoruz. Ben şimdi buradan ağıldan bir krema, bir beyaz şeker, bir de süt kullanıyorum. Yani üç ürün kullanıyorum. Bakın. Buraya attım. üç ürünle bu ağılımı doldurmam gerekiyor tekrardan. Yoksa buraya bastığım an bir tane dondurmayı toplamış olurum ve sayılmaz. üç. Dolduruyorum. Tekrar buraya gidiyorum. Tekrar koyuyorum. bir, iki, üç. Ağılım sürekli dolu olmak zorunda buraya bastığımda. Bakın. üç. Bakın. Böyle yaparak makine önünüzde otuz taneye kadar ürün biriktirebildi, biriktirebilmiştim ben. otuzdan fazla da birikiyor mu bilmiyorum ama e, bir süre sonra uyarı veriyor. Kaç tane biriktiğini hiç saymadım. otuz diye hatırlıyorum. Bakın. Şimdi ben mesela buraya bastığımda bu dondurmayı toplamış oldum. Ve makine önünden gittiği için de görev geldiğinde bir tane eksik. Yani biriktirmiş olsam bile. Bir tane eksik. Yani tek yapmanız gereken makineye gidip makineyi doldurmak. Ondan sonra ağılınızı doldurmak. Sonra tekrar makineye gitmek. Ağıl doldur, makineye git. Ağıl doldur, makineye git. Yani bu makine önünde biriktirme mantığı da böyle. İşte Bingo Derbi'de yapmanız gereken tek şey bu. Bingo Derbi'de genellikle ürün üretme gelir. Bize bu hafta gelmemiş. Gelseydi eğer ben mesela diyelim ki bu yoğurtlu içeceği, yoğurtlu buzlu içeceği almak zorunda kalsaydım buraya bir sürü yoğurtlu buzlu içecek biriktirecektim o görev gelene kadar. Bir sürü.
Ne kadar biriktirebiliyorsam. Ağılı doldur, biriktir. Ağılı doldur, biriktir. Mantık bu kadar. E, Bingo derbide de dediğim gibi bu satır ve sütunları kendinize en uygun olanı seçin. Şuradan. Ondan sonra üç satırı ya da üç sütun ya da bir çaprazı bitirin. Ondan sonra istediğiniz gibi üç ödülünüzü kapın. Ee, bu görevleri üç yüz yirmilik yapmak zorunda değilsiniz ama ben üç yüz yirmilik yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü illaki geliyor. Biz geçen tek başıma ben bin beş yüz görevden fazla sildim. Anca öyle geldi. Yani bingo derbi bu kadar. üç tane ekstra ödülünüzü alın. Ondan sonra keyfinize bakın. Bingo derbi ile ilgili anlatacaklar da bu kadardı. Ee, şuradan da o görevi yapmış olursunuz hem. Bingo madeni çok zor toplanıyor. yirmi, aslında e, yirmi çizgi diyor. Biz her de, bingo derbide üç çizgi yapıyoruz ama bunu hmm, neye göre sayıyor hiçbir fikrim yok. Sanırım üç çizgiyi tek çizgi olarak sayıyor. Yani bu kafanızı karıştırmasın çok. Bunu hani neden olmadı diye düşünmeyin. Onu mantığını ben de çözemedim. Dediğim gibi şuradan seçin. Ondan sonrasına kendiniz bakarsınız artık. Biz mahalleye şöyle uyarılar yapıyoruz. Balık tutma, mesela hangi görevler alınacaksa liderle beraber yazıyorum. E, yazıyoruz biz. Ondan sonra e, herkes ona göre görevlerini alıyor. Bingo haricinde ilk başlarda hiç görev almıyoruz. Bakın herkes yıldızlı bingo görevi almış. Onun dışında hiç görev almıyoruz çünkü e, görev kalabiliyor. Bazen mesela diyelim ki çivitotu hiç gelmedi hasat etme. Ondan sonra başka sütuna, başka satır ya da veya sütun seçiyoruz. Ona göre devam ediyoruz. Ama önce önceliğimiz son iki gün kalaya kadar kimsenin bingo haricinde görev almaması. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi, herkese iyi oyunlar. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.